Evet sevgili hobidaşlar, meramıza geldik. Bugün levrek avı deneyeceğiz. Ali abim de yanımda. Umarız bir şeyler alırız. Ali abi demin bir vuruş aldı. Bugün suda gördüğüm levrekleri avlamak için geldik. Bakalım kısmetimize çıkacak mı? Haydi bismillah. Evet abi, LRF'den sonra o kadar ağır geldi ki bana. Anlatamam sana. Aha. Haydi bismillah.
Beraber miyiz?
Ben biraz şey yaptım.
Gibi geldi abi. <laughs> Bence biz abi yarın sabah gelelim hemen. Ondan sonra da güneş doğduktan sonra gidelim zıpkın alalım gelelim. Yarın bir öyle bir şey yapalım. Evet. Gene martıyı yakalıyordun abi. <laughs> Bak bir de bekliyor ha. Heh, gitti. Bak geliyor gene. Evet dostlar, akşam ezanı okunuyor. Umarız aradığımız balıklara kavuşuruz. Ali abi de gizli silahlarını takıyor şu anda.
Evet hobidaşlar, spinden sonra LRF'ye geldik. Burada Ali abi, Metin abiyle oturuyor. Burada Cengiz abi. Şöyle ben de balığımı aldım, göstereyim istedim şöyle güzelce. Boya bakın, efsane efsane. Av sonrası zaten detaylı kovayı da gösteririm. Ara ara göstereceğim dostlar. Balık şahane. Evet hobidaşlar, Ali abi yapıştırdı. Gürültüden dolayı kusura bakmayın. Burada müzik çalıyorlar. Ali abi getiriyor. Evet, şahane balık. Evet dostlar, şu boyu göstermek istedim. Manyak bir şey. Cengiz abi aldı. Aman düşürmeyeyim. Evet hobidaşlar, avımızı sonlandırdık. Balıklarımız böyle. Boylar şahane. Gördüğünüz gibi küçük balık yok burada. Oltası suda olan herkese rast gelsin. İğneniz keskin olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere dostlar.